Arkadaşlar, bugün sizlere Canavar Peşinde kitaplarımı tanıtacağım. İlk önce Ormanlarda Tara 35. kitap. Gördüğünüz gibi burada da gösteriyor. 35. Bu çok güzel bir kitap. Müthiş. Tavsiye ediyorum. 34. Bataklık Adamı Kasvet. Bataklık Adamı Kasvet bir bataklıkta yaşıyor arkadaşlar. Çok güzel bir kitaptır bu da. Bunu da tavsiye ediyorum. 33. Şeytani Yarasa Sivridiş. Şeytani Yarasa Sivridiş gözüne bakan kişileri kör ediyor arkadaşlar. Bunu da tavsiye ediyorum. 32. Kemirgen Yaratık Muro. Arkadaşlar, bu da çok güzel bir kitap. Kemirgen Yaratık Muro'nun gözleri kör. Tom bunu yenmenin bir çaresini buluyor tabii ki de. 30. Böceklerin Kraliçesi Amictus. Böceklerin Kraliçesi Amictus çok hızlı koşuyor. Bayağı hızlı olduğu için Tom onu yenmekte zorlanacak bence. 29. Toprağın Efendisi Trama. Toprağın Efendisi Trama'yı ben şu an okumadım ama çok güzel olacağını tahmin ediyorum. Size de tavsiye ediyorum. 26. Fırtına Kuşu Hevkit. Fırtına Kuşu Hevkit çok güzel bir kitap. Onu tavsiye ediyorum. 22. Ay Kurdu Luna. Ay Kurdu Luna'yı mutlaka alın. Ay Kurdu Luna çok güzel, müthiş bir kitap. 19. Ölüm Getiren Nixa. Ölüm Getiren Nixa çığlığını duyan herkesi öldürüyor. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kitaplarım böyle gösteriliyor. Görüşürüz.